Selam arkadaşlar. Ben Enes. Sizi Ezgi ile tanıştırayım. Ezgi benim eski kız arkadaşım. Bir zamanlar onu çok sevmiştim. Fakat beni hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi size her şeyi en başından itibaren anlatacağım. Şu anki okuluma geçen yılın başında geldim. Ezgi okulun yüzme takımındaymış. Onu ilk kez liseler arasında yapılan bir yarışmada gördüm. Bizim takımın en güzel kızıydı. O gün Ezgi'ye kelimenin tam anlamıyla sırılsıklam aşık oldum. Sabahları yataktan bugün yine Ezgi'yi göreceğim diye kalkmaya başladım. Her gün aynanın karşısında dakikalarca hazırlanıyordum. Eskiden elime ne geçerse giyerdim. Fakat artık ne giyeceğime karar vermek için uzun uzun düşünüyordum. Maddi durumumuz orta seviyede olmasına rağmen neyse ki gardırobumda bir sürü kıyafetim var. Bunu da babamın patronuna borçluydum. Babam özel şoförlük yapıyor. Patronu Kemal Bey'in benden iki yaş büyük bir oğlu vardı. Macera sporlarını çok seviyordu. Ne yazık ki kaya tırmanışı yaparken talihsiz bir kaza sonucunda hayatını kaybetti. Kemal Bey'in eşi yıllar önce ölmüş. Üstüne bir de tek çocuğunu kaybedince büyük bir bunalıma girdi. O günlerde Kemal Bey beni sık sık malikanesine davet ediyordu. Uzun uzun konuşuyorduk. Depresyonu atlattığında bana, Enes, senin düşünce şeklin oğluma çok benziyor. Adeta onunla sohbet ediyor gibiyim. Seninle vakit geçirmek bana çok iyi geliyor. Eğitim hayatım boyunca sana burs vereceğim. Üniversiteyi bitirince de bizim şirkette çalışmaya başlayacaksın. Deyince tabii çok sevindim ve teşekkür ettim. Kemal Bey devamında, yalnız senden bir ricam var. Oğlumun kıyafetlerini sizin eve gönderebilir miyim? Beni görmeye gelirken oğlumun giysilerini giymeni rica ediyorum. Eğer bunu yaparsan çok mutlu olurum dedi. Seve seve kabul ettim. Gardırobumda işte bu yüzden çok fazla kıyafetim var. Eskiden sadece Kemal Bey'i ziyarete gideceğim zaman kıyafetlerime özenirdim. Fakat artık her sabah platonik aşkım Ezgi için hazırlanıyordum. Sabahları beni okula babam bırakır. Sonra da Kemal Bey'i evinden alıp şirkete götürür. Her gün farklı kıyafetler giydiğimi fark edince bana takılmaya başladı. Oğlum artık bu arabaya yakışıyorsun. Sana Enes Bey demeye başlarsam sakın şaşırma gibi şeyler söylüyordu. Baba lütfen dalga geçme dediğimde de ne dalga geçmesi, bu kıyafetlerle gerçekten çok havalısın diyordu. Evden her gün bugün Ezgi ile tanışacağım diye çıksam da bunu bir türlü başaramamıştım ve umudum giderek azalıyordu. Aylardır beklediğim tanışma hiç beklemediğim bir anda gerçekleşti. Kafeteryada yemek yerken masama gelen biri burası boş mu diye sordu. Kafamı kaldırdığımda Ezgi'yi gördüm. O şaşkınlıkla "E, boş tabii, hem de e, tamamen boş dedim. Ezgi gülerek oturdu. Elini uzatıp ben Ezgi dedi. Biliyorum ve seni de ismini de çok seviyorum demek isterdim. Ama elbette diyemedim. Elimi uzatıp ben de Enes demekle yetindim. Yemek boyunca gözlerimi Ezgi'den ayıramadım. Yakından daha da güzeldi. Artık benim varlığımdan haberdar olduğu için aşırı mutluydum. Ertesi gün kafeteryada gözlerim Ezgi'yi aradı. Ama onu göremedim.
Tam kapıdan çıkıp sınıfa doğru giderken arkamdan sesini duydum. Enes! Dönüp baktığımda bütün güzelliğiyle karşımdaydı. Ben bir şey diyemeden yüzme antrenmanından yeni geldim. Hadi gel, TikTok'um için bir şeyler çekelim dedi. Ezgi'nin TikTok olduğunu o gün öğrendim. Saçma sapan bir şeyler çektik ve kendi TikTok hesaplarımızı yükledik. Tabii birbirimizi karşılıklı takip etmeye de başladık. Ve aynı gece saatlerce mesajlaştık. Yatağa yattığımda bunun bir rüya olmasından korktuğum için kolumun üstünü sert bir şekilde çimdikledim. Canım bu kadar yandığına göre kesinlikle rüya görmüyordum. Mutluluktan sırıtarak uykuya daldım. Sabah yine babam beni okula bıraktı. O sırada Ezgi ile karşılaştım. Eskiden onu görebilmek için sürekli okulun içinde dolanırdım. Her nasılsa artık o benim karşıma çıkıyordu. Okula kadar sohbet edip yürüdük. Daha doğrusu o konuştu, ben dinledim. Çünkü heyecandan aklıma konuşacak bir şey gelmiyordu. Ezgi ile her teneffüste buluşmaya başlamıştık. Ancak onun kalitesinde bir kızın benim gibi birinden hoşlanacağını hayal bile edemiyordum. Bu yüzden de beni arkadaşı olarak gördüğünü düşünüyordum. Ezgi'nin daha sonra söylediğine göre her gün benim ona çıkma teklif etmemi beklemiş. Benden bir şey gelmeyince sonunda o bana söylemek zorunda kalmış. Ben tabii o zamanlar bunu anlamamıştım. Bir cumartesi günü akşam bir şeyler yapalım mı diye mesaj atınca çok şaşırdım. Onların evinin yakınındaki bir kafede buluştuk. Evlerimize dönerken artık sevgili olmuştuk. O gece mutluluktan gözüme uyku girmedi. Ben akşamları dışarı çıkan biri değilim. Bu yaşlarda okuluma odaklanmayı tercih ediyorum. Ezgi ise görünüşe göre benim tam tersimdi. Perşembe günü mesajla bana bir restoran attı. Yarın akşam buraya gidelim mi? Çok güzel bir yermiş diye sordu. Bana hiç uymasa da bunu isteyen hayatımın aşkıydı. Mecburen kabul edecektim. Yalnız bir sorun vardı. Restoran çok havalı görünüyordu. Muhtemelen pahalı bir yerdi. İnternetten menüsünü bulup bakınca gözlerime inanamadım. Tahminimden çok çok daha pahalıydı. Öyle bir yere gidebilmemiz için harçlığımı belki de bir yıl biriktirmem lazımdı. Ezgi hiç belli etmiyordu ama demek ki ailesi çok zengindi ve onlar böyle yerlere gidiyorlardı. Ertesi gün okulda Ezgi, restoranı beğendin mi? Ben orayı Instagram'da hmm. takip ediyorum. Hep ünlüler gidiyor dedi. Utana sıkıla ben o tip yerlerde kendimi rahat hissedemem. Yine sizin oradaki kafeye gitsek olmaz mı? Cevabını verdim. Ezgi hayal kırıklığına uğramıştı. Gerçekten mi? Ama ben çok istiyorum. Ben hayatımda hiç öyle lüks bir restorana gitmedim. Benim de öyle yerlere gitmeye hakkım yok mu? Diyerek bana baktı. Kafam karışmıştı. Ezgi normalde o kadar pahalı bir restorana gidemeyeceğini söylüyordu. Ancak öte yandan benim o pahalı restoranı karşılayabileceğimi düşünüyordu. Aşkım, bunu söylemeye utanıyorum ama öyle bir restoranda yemek yemek belki de babamın bir aylık maaşı kadardır. Bunu karşılamam mümkün değil demek zorunda kaldım.
Ezgi kızgın bir şekilde "Enes, senin ailen çok zengin. Bana neden yalan söylüyorsun?" diye bağırdı. Şaşkınlıkla "Bunu da nereden çıkardın?" deyince "Çünkü seni okula her sabah özel şoförün bırakıyor. Çünkü arabanız bir servet değerinde. Çünkü hep en pahalı markalardan giyiniyorsun. Bunlar ailenin zenginliğini kanıtlamak için yeterli değil mi?" dedi. Aşkım, benim babam özel şoförlük yapıyor. O gördüğün patronunun arabası. Kıyafetler de patronun oğlunun. Çok hüzünlü bir hikayesi var. Bir ara anlatırım diyerek güldüm. Ezgi ağlamaya başladı. Ve birden "Beni kandırdın" diyerek bağırdı. "Bebeğim, sen yanlış anlamışsın" deyince "Bana bebeğim deme" deyip koşarak gitti. O an her şey aniden dank etti. Ezgi benim zengin olduğumu sanmıştı. Hayallerindeki hayatı benimle yaşayabileceğini düşündüğü için de benimle sevgili olmuştu. Kendimi çok aşağılanmış hissettim. Hayatımın aşkı aslında bir para avcısıydı ve bunu gizlemeye dahi gerek duymuyordu. İlk günler çok üzüldüm. Uyanık olduğum her an Ezgi'yi düşünüyordum. Ancak sonra bu şekilde davranmanın doğru olmadığını anladım. Üzülmek yerine bundan ders çıkarmalıydım. Ezgi'ye sadece dış görünüşünden ötürü aşık olmuştum. Demek ki dış görünüş aslında yanıltıcı olabiliyordu. Böyle düşünmeye başlayınca rahatladım. Beni geceleri uyutmayan ayrılık acısı kısa sürede geçti. Babam bir gün patron bizi evine davet etti. Önemli bir şey söyleyecekmiş dedi. Akşam malikaneye gittik. Kemal Bey harika bir insandır. Her zamanki gibi çok iyi vakit geçiriyorduk. Derken odaya bir adam geldi. Kemal Bey, sizi avukatım Tolga Bey ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi bugün çok önemli bir şey için aramızda dedi. Avukat bir belge çıkardı ve okumaya başladı. Kulaklarımıza inanamadık. Annem gözyaşlarını tutamadı. Avukatın okuduğu Kemal Bey'in vasiyetnamesiydi. Başka akrabası olmadığı için servetinin yarısını hayır kurumlarına, kalan yarısını ise bana bırakmaya karar vermişti. Bir gecede inanılmaz zengin olmuştum. Kemal Bey, bu benim hayatımda verdiğim en doğru karar. Evet, oğlumu kaybettim ama şimdi manevi bir oğlum oldu diyerek bana sarıldı. Mirası ileride alacaktım ama Kemal Bey bizim şimdiden daha iyi imkanlarda yaşamaya başlamamızı istedi. Ailemle malikaneye taşındık. Özel bir okula gitmeye başladım. Artık gerçekten de Ezgi'nin hayal ettiği hayatı yaşıyordum. Onunla görüşmediğimiz için elbette bunlardan haberi yoktu. Kemal Bey bir gün beni çağırdı. Bana söylemişlerdi ama unutmuşum. Bizim şirket bir yarışmaya sponsor olmuş. Ödül kazananlara madalyasını benim takmam gerekiyormuş. Ama orada eminim hep gençler vardır. Benim yerime sen gider misin diye sordu. Çok heyecanlandım. Yarım saat kadar sonra babamla yarışmanın yapıldığı yerdeydik. Tahmin ettiniz değil mi? Bu bir yüzme yarışmasıydı ve büyük ihtimalle Ezgi de oradaydı.
Salona girdiğimde madalya töreni başlamıştı. Sunucu, sponsorumuz birazdan burada olacak ve şampiyon sporculara madalyalarını takacak, dedi. Hızlı adımlarla o yöne gittim. Sunucunun hemen yanında ilk üçe giren yarışmacıların olduğu kürsü vardı. Ezgi'nin orada olduğunu görünce dizlerim titremeye başladı. Anlaşılan yarışmada ikinci olmuştu. Beni görünce gözleri hayretle büyüdü. Önce birinci gelen kıza altın madalyasını taktım. Sonra da Ezgi'nin önüne geldim. Gülümseyerek onun gümüş madalyasını boynuna taktım. Tebrikler dedim. Ezgi hiçbir şey demedi. Çünkü şaşkınlıktan dona kalmıştı. Aynı akşam beklediğim mesaj geldi. Selam, nasılsın? Ne cevap vereceğimi bilemediğim için hiçbir şey yazmadım. Ezgi bir süre sonra bana yalan söylediğini biliyordum diye yazdı. Dayanamadım. Sana yalan söylemedim. O günlerde gerçekten de zengin biri değildim. Ama sonra hayatımda sürpriz bir gelişme oldu cevabını verdim. Ezgi bunun üstüne hiçbir şey anlamadım ama uzatmak istemiyorum. Seni çok özledim. Eminim sen de beni özlemişsindir diye yazdı. Tabii ki cevap vermedim. O da anlamış olmalı ki bir daha benimle iletişim kurmaya çalışmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayem hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Robin. on dört yaşındayım ve kimseye anlatamayacağım gerçekten çok sıra dışı bir olay yaşadım. Ne arkadaşlarıma anlatabildim ne de aileme. Herhalde herkes benim kesinlikle delirdiğimi düşünürdü. Birisi bana da bir süre önce böyle bir hikaye anlatmış olsaydı tam olarak aynısını düşünürdüm ve hiçbir şey beni aksine ikna edemezdi. Gerçek şu ki inanması belki güç ama hayatımın en inanılmaz iki gününü birlikte geçirdiğim bir uzaylı arkadaşım var. Bu beni tam anlamıyla değiştirdi. Her şey birkaç ay önce bir cumartesi gecesi yaşandı. Arkadaşım Tom'u görmeye gitmiştim ve eve dönerken saat çok geç olmuştu. Bir anda önümde bir kapsül belirdi. Eğildim ve bunun bir kap ya da bir oyuncak olduğunu düşündüm. Ama çok karanlıktı, tam görememiştim. Çok merak etmiştim. Ertesi sabah daha da yakından incelemek üzere cebime attım. Eve geldiğimde kapsülü ceketimle birlikte umursamadan bir sandalyeye koydum ve yatmaya gittim. O gece kocaman gözlü, garip bir yaratığın olduğu karma karışık rüyalar gördüm. Jölemsi bir gövdesi ve tepesinde de bir çeşit anteni vardı. Rüyamdaki bu kaygan gövdeli tuhaf şeyi oldukça ürkütücü ve tiksindirici buldum. Ertesi sabah annem ve babam tenis oynamaya gitmişti. Masada otururken gözümün ucuyla aniden bir şey fark ettim. Sakin ol, sakin ol, her şey yolunda dedim kendi kendime ve sol omzuma doğru baktım. İnanamadım. Rüyamda gördüğüm garip şeyin aynısıydı. Yaratık kolumun üzerinden masaya doğru yuvarlandı ve bana baktı. Delirme sakın diye düşündüm panikle ve sakin ol, çok sakin ol.
Ben senin arkadaşınım diye bir ses duydum içimden. Tuhaf bir titremeyle. Bu ben değilim. Bunu söyleyen sen olmalısın, değil mi? Diye sordum. Tekrar bu titremeyi hissettim ve sesi içimde duydum. Şöyle diyordu. Evet, bir insan olarak bunu şaşırtıcı derecede çabuk anladın. Sen kimsin? Diye sordum yüksek sesle. Üzgünüm, dedi içimdeki ses. Kibirli biri gibi görünmek istemem. Lütfen benden korkma. Hayır, korkmuyorum ama sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Neler oluyor? Diye çıkıştım şaşkın bir şekilde. Konuşmaya bir ara verebilir misin? Diye sordu bana küçük şey. Ve şöyle dedi. Seni böyle de anlıyorum. Düşüncelerin ve konuştukların karma karışık. Bu da her şeyi anlamamı zorlaştırıyor. Şaşırtıcı diye düşündüm. Ama her şey o kadar çılgıncaydı ki artık şaşırmayı kesmiştim. Yani ben de denedim ama inanın bana düşünceleri kontrol etmek çok da kolay değil. Ben çok uzak olmayan bir galaksiden geliyorum ama siz insanlar burayı henüz bilmiyor olabilirsiniz. Her neyse, birkaç yüzyıl önce burada bulunmuştum ve şimdi de ne kadar geliştiğinizi öğrenmek istiyorum. Ben sizin bilim insanı ya da araştırmacı diye adlandırdığınız kişiyim. Adım ya da cinsiyetim yok ama ben kendime kısaca Amo diyorum. Amorfa küçük bir gönderme. Sanırım tipime en çok uyan o olduğu için. Amo, ona sahip olduğumuz bilgileri göstermemi istedi. Onu bilgisayarımın başına koyduğumda şaşırdı. Dediğine göre gezegenimize yaptığı son ziyarette Fransa'daymış. Paris'teki Milli Kütüphane'ye gitmiş ve biz insanları incelemek için orada iki yıldan fazla kalmış. Buradan ayrılana kadar kimseyle onun hakkında konuşmamam için bana söz verdirdi. Sonrasında istersem söyleyebilirmişim ama bunu pek de tavsiye etmezmiş. Kafam karma karışık haldeydi ama bu maceraya atılmaya karar verdim. Çok heyecanlandım ve Amo'ya güvenebileceğime dair derin ve tuhaf bir hisse kapıldım. Ben ailemle büyük anne ve büyük babamı görmeye giderken o bütün gün bilgisayarın başında kaldı. Bütün geceyi de bilgisayarda geçirdi. Sabah sırt çantamda benimle birlikte okula gitmek istedi. Ona gece neler öğrendiğini sordum ve anladığı kadarıyla son ziyaretinden bu yana biz insanların önemli bir gelişme kaydettiğini söyledi. Ancak Amo için tamamen anlaşılmaz olan, ona göre yalnızca ilkel türlere özgü olan saldırganlığımızdı.
Mantıksız ve tamamen yıkıcı, dedi. Büyük emeklerle inşa ettiğiniz birçok şeyi sürekli yıkıyorsunuz. Saldırganlık asla çözüm değildir. Başka sorunlar yaratmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Aksine daha gelişmiş türler her zaman kolektif, yaratıcı çözümler peşinde koşarlar. Muhtemelen uzun süre kalmayacağım. Çünkü siz insanlar bir bütün olarak gezegenimdeki toplumlara sizinle iletişim kurmayı önerebileceğim bir noktada değilsiniz. Dilim tutulmuştu. Ama bu arada artık benim sınıfıma girmiştik. Tom bana halen uyanamadın mı diye sordu. Anlaşılmaz bir şeyler mırıldandım ve bana bir matematik testinin başlamak üzere olduğunu söyledi. Aniden anne ve babamın da akşam yemeğinde bana bu testten bahsettiğini hatırladım. Gizli bir şekilde Amo'dan artık sessiz olmasını istedim. O da beni her şey yolunda, zaten benim işim var diye yanıtladı. İki dakika içinde test başladı. Neyse ki zaman zaman Tom'un kağıdına bakıp kopya çekebildim. Okuldaki günün geri kalanı çabucak geçti. Amo ile konuşmaya devam etmek için hemen ayrılmak istiyordum. Tom çıkışta bir şey yapıp yapmayacağımızı sordu. Bugün olmaz, bir işim var deyip diğer yöne doğru hızlıca yürümeye başladım. Amo'ya okulda ne yaptığını sorduğumda şöyle dedi. Hep olumsuz düşündüğünüzü, özensiz ve kaba olduğunuzu gördüm. Mesela arkadaşın Tom. Ona sormadan kağıdından kopya çektiğin için sana kızdı. Ve kağıdını görememen için kolunu masadan çekmedi. Sen de ona kızdın. Ama aslında biraz hayal kırıklığına uğramıştı çünkü dün onu hiç aramamıştın ve bu sabah da çok tuhaf davranmıştın. Onu gerçekten pek sallamamıştın. Sınıfındaki diğer çocuklar ve öğretmenin için de durum buna benzerdi. Çok yazık. Bunun üzerine düşünmem gerekiyordu. Neyse ki eve geldiğimde kimse yoktu ve sonunda Amo'ya onun dünyasının neresi olduğunu sorabildim. Anlatmaya başladı. Her gece donmamaları için ertesi sabaha kadar enerji kaynaklarımızın üzerine vücutlarımızdan koruyucu ağlar öreriz. Soğuk bize zarar vermez. Ama kaynaklar olmazsa yok oluruz. Çok uzun zamandır bu eziyetle uğraşıyoruz. Aramızda tartıştık ve iyi bir neticeye varamadık. Çoğumuzun bundan canı yandı. Gelişimimizin bir evresinde bu işi de bir şekilde kullanabileceğimizi anladık ve bundan en iyi şekilde faydalanmayı öğrendik. Bugün artık bu geceleri her şeyden çok seviyoruz. Birlikte salınıyor ve tek zihin, tek vücut oluyoruz. Tıpkı sizin dünyanızdaki süngerlerin yaptığı gibi.
Onu saatlerce dikkatle dinledim. Anne ve babamın eve geldiğini duyunca Amo'yu hemen odamdaki bilgisayarın başına götürdüm. Akşam yemeğinden sonra annemlere Tom'la okul için bir şeyler yapacağımızı, o yüzden çıkmak istediğimi söyledim. Amo o gece ayrılma niyetindeydi ve ben de onunla vakit geçirmek istiyordum. Halen ona sorulacak bir sürü sorun vardı. Dolayısıyla akşam yemeğinden sonra sırt çantama Amo'yu ve kapsülü atarak parka gittim. Ona ne yapabileceğimi ve tekrar gelip gelmeyeceğini sordum. Evet, dedi. Yaklaşık iki yüz yıl sonra geri döneceğim. Belki torunlarından biriyle tanışırım. Ne kadar güzel olur. Sorunlarını çözmek için neler yapabileceğini mi soruyorsun? Bütün gücünle olabileceğin kadar iyi bir insan ol. Ne bir eksik ne bir fazla. Düşüncelerini kontrol altına al. Eylemler otomatik olarak bunu izleyecektir. İnan bana, bu büyük bir amaç ve bunu gerçekleştirmek için sahip olman gereken her şey senin elinde. Başka bir sürü şey hakkında konuştuk. Gece yarısına doğru ise veda etti. Kapsülüne girdi ve uçup gitti. Bir müddet Tom'a Amo'dan bahsetmeyi düşündüm. Ama sonra bundan vazgeçtim. Dürüstlük üzerine ne olduğum, ne olmak ve nasıl olmak istediğim üzerine uzun süre düşündüm. Ardından ona bundan bahsettim ve fikrini sordum. İlk başta bunu tuhaf buldu ve değişmiş olduğumu düşündü. Ancak bir süre sonra dedi ki, daha önceleri genellikle düşüncesiz biriydin ve en çok kendinle ilgilenirdin. Yine de birinci sınıftan beri en iyi arkadaşımsın ama son zamanlarda seni gerçekten çok iyi buluyorum. <laughs> Gülmemize engel olamadık. Umarım Amo ile tekrar karşılaşabilirim. Çünkü halen ona soracak çok fazla sorum var. Öyle ya da böyle hayatımın en heyecanlı iki günüydü ve bu olanları asla unutmayacağım. Hikayemi izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalda başka heyecan verici hikayeler de bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.